Oğlum şortu açın.
İyi ki karizma gelmiş bana ya.
Sus oğlum. Bak şortu at. Bunu atacağım. Oo,
Bu izlenmez bu arada.
İzlenir oğlum. çok iyi.
Yorum yapmış baksana.
Kim?
Yorum yapmış.
Oha. on sekiz bin beğeni.
Bakayım.
Oha dur. Baksana on sekiz bin beğeni.
Bir dakika, İngilizce bir şey yazmışlar bakayım.
Dur dur.
Oo.
Büyük
Savaşçı geliyor bak, savaşçı geliyor. Bak bak savaşçı geliyor.
Oğlum durduramaz mısın onu? Kapat, durdur.
Galatasaray. Torreira. Torreira geldi. Lucas Torreira geldi.
Oo, Alex Brine'a bak. Nasıl soktu?
Lucas Torreira geldi lan.
Oo, Alex Brine'a bak. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Her şeyi yapın. Boş geçmeyin bu videolar için. Emir'in karizmanı çok iyi bir video. Onu çok izleyin. Özellikle Ayberk ve Ömer Faruk. Senden görüşeceğimiz var. Niye biliyor musun? Ayberk. Görüşen varmış. Hadi bakalım görüşelim.
Tamam.